Ulan arabanın bozulacağı yer miydi lan burası? Tam acil toplantım var, gitmem gereken yerler var lan.
Abim kolay gelsin, hayırdır?
Ne kolay gelecek be kardeşim. Araba bozuldu, acil bir toplantım var, yolda kaldım, görmüyor musun?
Çok geçmiş olsun abim. Arabanın neyi var?
Kardeşim ben ne bileyim. Ya telefon da çekmiyor. Nasıl bir yer burası? Mahrumiyet bölgesi sanki.
Abim buralarda telefon zor çeker de senin burada ne işin var ya?
Ya yatırımlık bir arazi vardı burada, bakmaya geldim. Yolda kaldı kardeşim. Ne yapacağım şimdi hiç bilmiyorum ya.
Bir dakika abim. Ben arabadan az çok anlarım. Bekle abim.
Hay Allah senden razı olsun. Gel de bir bak kardeşim be.
Bakayım bakalım.
Kardeşim neyi var sen anlayabildin mi?
Eh. Akünün kutu başı biraz gevşemiş. Onu sıktım. Bir çalıştır bakalım.
Allah Allah. Bir deneyeyim ben bir kardeşim.
Bir dene bakalım, çalışır inşallah.
Lan harbiden çalıştı lan kardeşim.
Hadi gözün aydın. Yolun açık olsun inşallah.
Eyvallah. Bu iyiliğin karşılıksız kalmayacak. Merak etme kardeşim.
Ben karşılık için yapmadım abi. Hadi işin gücün rast gelsin inşallah.
Eyvallah. Ulan Hızır gibi yetişti. Yanında bir de eşeği var. Ben bu çocuğa yardım edeceğim, destek olacağım.
Yakup abi selamun aleyküm.
Aleykümselam Mehmet, buyur.
Abi bir ekmek alsan, bir de bir peynir alsan, borcun üstüne eklesen olur mu?
Valla Mehmet tamam da senin borcun yok ki kardeşim, hepsi ödendi.
Ödendi mi? Nasıl ödendi? iki bin lira borcum var benim buraya.
Valla Mehmet bir abi geldi, senin borcunu ödedi, bir miktar para bıraktı on bin lira sana. Aha burada.
Kim o adam? Benim borcumu nasıl öder? Bir de on bin lira mı bıraktı? Allah Allah.
Selamun aleyküm. Abi burada bir eşeğiyle gezen arkadaş var. Sen tanıyor musun onu?
Aleykümselam. Bizim Mehmet o, gariban Mehmet, hayırdır?
Hayır hayır. O arkadaşın borcu falan var mı abi? Kime borcu var? Bilir misin sen?
Valla bana var, bir de birkaç esnaf arkadaşa var.
Anladım. O arkadaşın bütün borcunu kapatmak istiyorum. Bir de ona bir benden küçük bir armağan, açlık bırakmak istiyorum.
Artık nasıl bir iyilik yaptıysan o da sana öyle bir iyilik yaptı.
Vay be.
Bu iyiliğin karşılıksız kalmayacak. Merak etme kardeşim.
İyilik iyidir abi. Kolay gelsin.